Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, Roblox'ta kutu pet egg açılımı yapacağız. Yumurta açılımı ve arkadaşlar enchant basacağım. Öncelikle arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın videoya ve başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şuna ben bir enchant basmak istiyorum diyeceğim ama şimdi basmayacağım. Öncelikle bir kutu açacağım. Ve arkadaşlar şuradan yılda bir açtığım için Ultra Lucky etkinleştiriyorum. Ve arkadaşlar açıyorum. Öncelikle üç milyarlıktan açıyorum. Hangisi çıkıyor tabii ki. Tabii ki arkadaşlar şu on iki şanslık çıkıyor. Şimdi arkadaşlar üç yüz elli milyonluktan açacağız full. Kötü. Arkadaşlar Ultra Lucky etkinleştirdik. Bir de Super Lucky etkinleştirelim. Yok arkadaşlar işlemiyor. Evet arkadaşlar. Açmaya devam ediyoruz. Az önce bir matkap yapıyorlar. Yeni taşınanlar var. O yüzden. Güzel bir şey çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Zaten arkadaşlar güzel bir şey çıkmazsa bunları arkadaşlar fuse yapacağım. Evet arkadaşlar geri döndüm. Kedilerimiz fight yapıyorlarmış. Evet arkadaşlar bu videoda herhalde fuse yapma da olacak. <laughs> Yani güzel bir fuse çıkartacağız buradan. Vallahi arkadaşlar hiç mythical vermedi. Ay mythical diyorum, legendary. Ultra Lucky'miz açık olmasına rağmen hayal kırıklığına uğrattı. Şimdi de şundan açalım bari iki tane. Açabilirsek. İki tane açabiliyoruz bundan. Basit. Lan bu ne? Neyse bundan açalım. Dave çıkıyor. Dove. Arkadaşlar Discord sunucuma gelirseniz ee, bu çıkan, evet arkadaşlar Arkadaşlar matkap yapıyor adamlar ya. Oh, rove rove arkadaşlar, roveleri altın rove yapacağım arkadaşlar. Veya roveyi fuse yaparım. Fuse. Evet, evet arkadaşlar. Şundan da açalım son olarak. Zaten bir şey vermeyeceği belli. Evet. Ya bu ne arkadaş? Neyse. Arkadaşlar çıkan petlerimiz bunlar. Çöp. yüzde on milyar çöp arkadaşlar. Stallion, stallion, stallion. Arkadaşlar fuse yapmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, red demimizi aldık. Arkadaşlar gidip fuse yapalım hemen. Bakalım bundan iyi pet verecek mi? Arkadaşlar. Bakacağız arkadaşlar. Upgrade. Arkadaşlar bu ara Roblox Sami kanalı arkadaşlar. Benim diğer kanalım, abone olabilirsiniz. Abone olsanız güzel olur. Fuse Pets'e geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Bir dakika arkadaşlar. Oha. Bunun çıktığını fark etmemiştim arkadaşlar. Neyse taktık. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunla ya da boş verin arkadaşlar. Şu üçünü yaparsak ne olur diyeceğim de. Çok korkuyorum. E sizin için değer arkadaşlar. Deniyorum arkadaşlar. Yaptım. Bu ne lan? Penny. yirmi milyonluk. Arkadaşlar kazık yedik. Her neyse. Arkadaşlar pişman oldum yaptığıma. Denemeyin sakın. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fuse yapmaya başlayalım. Dur ya da dur. Şöyle yapalım direkt. Ya da daha fazla pet çıkması için arkadaşlar. Oo, epic pet çıktı beş. Abi ya. Dalga mı geçiyorsun? Neyse arkadaşlar. Şöyle şöyle böyle yapalım. Bu iki pet kalacak arkadaşlar. Evet. Şimdi çıkaralım. altı milyonluk çıktı ya. İnanamıyorum. Evet. Yüze geldim. İki tane cilve rakon var. Boş verin.
Ya kardeşim triple coin ne su? Neyse, bir şey demiyorum arkadaşlar. Evet, bastık ve arkadaşlar <laughs> altı milyonluk pet çıktı ya. Neyse arkadaşlar, şunu da doveleri de basıyorum, doveleri. Bu doveleri de basalım. Bu doveleri bastık ve Ruby verdi. Ruby neymiş bakalım. O iki milyonluk güzel bir pet verdi. Neyse biz şunları takalım. Kazık yediğimiz petlerimizi ta Aa, arkadaşlar kazık yediğimiz üç tane bundan var. Bu üçünü de yaparsak bize güzel bir pet verir. Kaç milyonluk? Arkadaşlar sakın denemeyin. Nane yersiniz vallahi. Ya arkadaşlar bu ne ya? on milyonluk pet çıktı. üç tane altı milyonluk kullansaydım. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kazı, kazı zaten yiyen biziz. Arkadaşlar benim bir tane golden petim. Şimdi arkadaşlar pet dağıtacağım. Pet dağıtımına çıkalım. Ve şu teleporttan Fantastic Shop'u açabiliyor muyum? elli nice. Neyse. Upgrade yapacağım arkadaşlar. Yapalım şuradan. seksen bin pet range mi yapsam arkadaşlar? Yok arkadaşlar, enchant basacağım ben. Lan burası neresi? Dur lan. Burası neresi? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar nereye gidelim? Işınlanarak şeye gidelim arkadaşlar. Neresi lan? Heh, burası. Arkadaşlar sonraki videomuzda tek coin yerini açmaya ya çalışacağım arkadaşlar. Dua okuyun da açabileyim arkadaşlar. Neyse. Buradan enchant basalım. Şimdi giriyoruz. Evet arkadaşlar. Bastık enchant için. Bastım. Bastım. Bastım ve ne veriyor? Ne verdi bilmiyorum. Şuna basıyorum şimdi arkadaşlar. Bu strange vermiş. Mah vermiş arkadaşlar. Neyse başlayın arkadaşlar. Hemen buna da bastık. Paraları harcıyoruz. Buna ne vermiş? Diamonds vermiş. Neyse güzel arkadaşlar. Şimdi buna basıyorum.
Ne verdi? Agility ve gift vermiş arkadaşlar. Yani arkadaşlar her açtığımızda gift verdi. Vermedi. Ha, verdi. Vermedi. Dalga geçiyorsunuz arkadaşlar. Neyse. Bu Strange bir kötü. Fantastic Coins dört iyi. Bu Heaven's Pork da iyi arkadaşlar. Hem Epic hem de Rainbow. Bence güzel arkadaşlar. Neyse. Diamonds dört bu da iyi. Agility iki diyor. Bu ne bilmiyorum. Gift bir diyor. Bunu da bilmiyorum. Aa, buna basmadık arkadaşlar. Hemen basalım ve videomuzu sonlandıralım. Çünkü on dakikayı geçti. Videomuz keşfet almayacak. Yani arkadaşlar belki alır. Bastım. Güzel bir şey mi? Agility üç. Agility ne demek daha onu bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde arkadaşlar güç demek. Basıyorum. Lan bas. Heh, bastım. Arkadaşlar petlerimin hepsi epic neredeyse. Lan üç tanesi epic neyse. Oha, altın işte elmasımız bitmiş lan. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kazandığımız petler yirmi milyon oldu. on milyon oldu. altı milyon oldu. üç milyon bir şey oldu. Evet, yirmi milyonluk iyi pettir. Ama arkadaşlar. Arkadaşlar gitti ya. üç tane altı milyonlu bastık. dokuz milyon çıktı anasını satayım. on sekiz milyonlu arkadaşlar gittik, ne yaptık neyse. Ama arkadaşlar üstüne beş milyonluk da bastık. Güzel oldu. Neyse. Bu videonun bu kadar da arkadaşlar. Discord sunucuya gelerek arkadaşlar şu peti kapabilirsiniz ve şunları. Bunlar boş boş duruyor. Silmek de istemiyorum. Silersem ne olur? Zar zor yaptığım pet gider. Bunu arkadaşlar sizlere vereceğim. Bu üçünü. Hatta dördünü vereceğim. Bu dördünü Discord sunucumuzdan alabilirsiniz. Kaçırmayın diyorum ve videomuzu kapatalım. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like atmayı da unutmayın. Bye bye.